Demek yer yok. Böyle atsak aşağı düşer mi? Düşmez. Güzel. Ha bakalım. Tamam. Allah. Aman. Oğlum en aşağıya kadar düşüyorduk. Ay. Verilmiş sadakamız varmış. Mübo. Böyle bir dalga yok yalnız. Gemi kayboldu ama. Bunu ver kanka. Aha. Oğlum kaçıyorlar lan. Tamam, iyiyiz. Bunlardan bir tanesi boş değil miydi ya? Hay hepsi ağaç. <laughs> Böyle kendi yaptığım espriyi de kendim gülerim. Kimse sorgulayamaz. Ama mis. Bundan atabiliyoruz mu? Atamıyoruz. Okey. Bunu atabiliyoruz mu? Atamıyoruz. Bunu atabiliyoruz mu? Atamıyoruz. Çok güzel. Harika. Ama olur yeni. Hadi tası tarağı toplayıp gidiyoruz artık. Bizim ada neredeydi? Buradaydı. Sen hiç köpek balığı gördün? Allah vatoz. Geri dönerken bir de akşam yemeği mi bulsak yolda? Hani hiç benim akşam yemeğim. İyiyiz iyiyiz. Balık sevmiyor musun? Sen balık yetiştiğini nasıl sev... Bir bitmedi amına koyayım. Şey abi balıkta esir olunca hani balık esir, hani balık oluyor ya esir, hani mahpus hayatını yaşıyor mu abi? Dalga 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 dalga. Lanet olsun, çok güzel bir sesim var. At bunu. Ha şöyle ya, aydınlatmamız. Diğeri neredeydi? Bak bu kayboluyor ha. Bunu şöyle koyalım. Geldik ateşimize. Niye olmuyor? Bunu yakıyorduk yakıt olarak. Aa, mis. Ver şimdi bunu. Ateşi bulalım. Bu kanalda Balıkesir esprisi yapmayı yasaklıyorum. Uygun mudur? Değil de. Yasaklamayın oğlum insanlara bir şeyleri ya.
Ha, gönül ister ki bunu şaka olduğunu <laughs> düşünüp cevaplayayım ama şaka olduğunu hiç sanmıyorum. Bizim balık şeyi nerede lan? Balıklı mızrak vardı bir tane. Ne oldu amına? At bunu da amına. Aha tamam. Hay Allah'ım, sürekli karıştırıyorum bunları. Yok oğlum. Yasak yasak yasak. Sanki Osmanlı amına. Osmanlı'da çok mu yasak varmış? <laughs> Ellerim alev alacak amanım. Nerede bizim bıçağımız? Şeyle, aynen bunlardan bir tanesi neydi? Bunda değil. Bunda da değil. Bunda mı? Bunda. Evet. Oh. Omega 5'dur.
Oh, it's disgusting.
Yenor. Ah, disgusting. Ama mis. Hadi ava. Haydi çocuklar ava. Laps. Hadi bakayım lan. Seni yakaladım. Seni yakaladım. Dalar mısın artık şu suya? Tamam. Hop laps. Ulan var ya çok hızlıyız ya. Ada hayatına hemen adapte oldum. Kanka ama sen burada kafanı aşağıya sokmazsan ben nereye gittiğimi nereden görebilirim? Biz buraya bir iskele yapalım bari ya. Aga bir şey mi? Çok fenayız yalnız ha. 8 tane balık ne ya? Oh. Buna bir tütsüleme falan var mıydı ya?
Oh, it's disgusting.
Tarihten 50 alıyorum geçer not. Geçer notun kaç olduğunu biliyorum. Yani bizim zamanımızdan sonra değişmediğini farkındayım. Burası ıssız ada mıydı? Niye ıssız adada iskele olmuyor mu?
Oh, gross.
Oh gross. Hadi hadi. Oğlum. Abartarlarsa problem. Abartmazlarsa problem değil. Sen de inatlaşma işte.
Dalga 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 dalga. Birden fazla ekleyemiyorduk değil mi buna ya? Ekleseymişiz güzel olurmuş. Bundan pişen hangisi? Pişeni yedik mi? Peki. Pişeni yemişiz. Neyse bunlar toprakta dursun. Bu arada tekrar söylüyorum. Gençler sizin de haberiniz olsun. Yarın yayın yok. Yarından sonra doğum günüsü yayınısı var. O zaman buralardayız. Evet. Bunun altına bir tık destek atalım. Bir tık ama. Ne demek yayın yok? Bu aralar çok yoğunum. Bir yığın işim var. Yarın askerlik var. Yok. Ay sonuna kadar yok. <clears throat> Ay sonundan sonra herhangi bir gün veremem. Her an yakalanıp <laughs> götürülebilirim. Lan bir de suyumuzu içelim. Oh. Suyumuz full. Gayet iyiyiz. Bilmeyenler için 20 Aralık A'nın büyük olmasının sebebi belirli tarih olması. Ubu. Mete abinin doğum günü. Ama Mete küçük harfle değil mi? TDK'sı seni.
Ha, sıçtık. Bu niye? Bunu koy. F'ye bas. Tamam. 2-3 parça daha yiyebiliriz. Sonra yatış. Teslim ol abi. Nisan'ı zaten Yunanca çıkar diye düşünüyorum ya. Erken olur geç olmaz. Oğlum yaz gidecek ama öyle düşün. Hepsinden daha önemlisi saçlarım gidecek amına. Valla bırak bilemiyorum. Sana emanet etmek çok içimden gelmiyor işin aslı. <clears throat> Gitme. Aa tamam o zaman kalayım. Dur TSK'ya TSK'ya <laughs> WhatsApp'tan yazayım Hanife. Diyeyim ki Hanife gelmedi, gitme dedi, gitmeyeyim askere ben diyeyim. Yaz garanti gidecek ya. O açıdan bakarsın her türlü gidiyor 6 ay. Beni sonra alın be. Daha sonrası mı kaldı oğlum? Askerde EYT'ye takılıyor değil mi? Aslında benim korkum işte bu işleri Burak'a bırakmak. İşlerin Burak'a kalması demek işte bitti demek, anladın mı? Normalde okul okuduğun süre boyunca şey fark etmiyordu. İşte tecil otomatik oluyordu. Yaş dolmuş. <laughs> Hayır. Yanıyorum yanıyorum harç paramı <laughs> yanıyorum.
Çok da bir yardımı olmadı sanki dayı bunun. Yemişim böyle dürbünü ya. Yakınlaştırmaya dürbün mü olur bunun? Elimi böyle yapsam daha yakından göreceğim onu. Ya öyle işte giden 1700 lira oldu. 1700 müydü lan benim harç param? Ne kadardı? Yüksek ihtimalle Şubat'ta teslim olman gerekir. Ağustos başı görüşürüz. Yakalarlarsa <laughs> görüşürüz. Şafak operasyonu yiyormuşsun değil mi? Yayındayken. Biraz daha beklerse kendi oğluyla gidecek. Oğlum benim küçük kuzenim var. Harbiden onunla beraber gideceğim galiba ya. Ondan daha sonra gidiyormuşum değil mi? Bu arada şey olarak algılanmasın. Askere gitmek istemiyor vesaire değil. Şu dönemde 2003'ten sonra olan ki şu ana kadarki dönemde yapmak istemiyorum. İstemiyorum abi. Yani bedavaya gitmek istemiyorum. 3 günlüğüne gitmek istemiyorum. Bunun sebepleri bende kalsın. Mete abinin oğlum varmış. Hanife ifşaladın her şeyi. Hikmet gel oğlum. Artık öğrendiler. Hikmet. Efendim baba. Dur lan o gözlüklü şimdi. Şu baba, şu baba, şu baba. Abi girmesi garantiyse zevk almaya bakacaksın demişler. Vallahi babuş. Garanti değil gibi işte. Ama öyle yayınlarda dillendiysem olacak gibi. Sen misin lan kaçan deyip böyle. <clears throat> En azından 6 ay artacak bak. Artmaz. Askerlik uzamaz. Sanmıyorum. Ben asubay olarak yapmaya çalışıyorum. Ya işte bir tık benim de niyetim o zaten. Diyorum ki şu yayıncılık işinde tutunamazsak en azından diyorum askeriye kalırım. Ama aga yani saçlarımı çok seviyorum.
Nasıl subay olarak gidiyorsun lan? Sen 2 yıllık ön lisans mezun değil misin Burak? 2 yıllıklar subay olarak gitmiyor diye biliyorum. Bizim konu askere gidip kalanlardan mesela. Lise mezunu normal R, ön lisanslar ne oluyordu ya? Subay olamıyorlar da. 2 yıllık astsubay. <clears throat> Galiba. Ya o işte şeye bağlı bir tık Anita. Sözleşmeli olmaya bağlı. <clears throat> Gidip 6 ayda astsubay olmuyorsun yani. Öyle bir dünya yok. Üniversitede 2 yıllık üniversitede sana kalkıp astsubaylık dersi vermiyorlar. 6 aylık kurs 2 yıl. Heh bak okey. Senin dediğin sözleşmeli askerlik. <clears throat> Ben mesela onu yapabiliyorum. Hala devam ediyorum bilmiyorum. Nereden biliyorum diye sormayın. Evet. Evet. Ben sıkıldım yatıyorum. Yarın sabah bir güzel.
Rhythm is a dancer, it's a soul companion.